Başak ve yükselen Başak burçları, bu dolunay sizin imzalar evinizde gerçekleşiyor. Bu dönem iletişimleri artabilir, imzalar ya da bekledikleri imzaların tamamlandığını hissedebilirler. Sadece bir tık iletişim anlamında onları zorlayabilirler. Belki karşı tarafa isteklerini anlatmak için daha derin düşündüklerini hissedebilirler. Yanlış anlaşılmak ya da yanlış anlama gibi durumlar bir tık onları zorlayabilecek bir dolunay aslında. Ama hayatlarında netleşmemiş, sonuca ulaşmamış, işle alakalı da olabilir bu süreç ya da bekledikleri mesela yurt dışı ile alakalı konular, imza gereken durumlar, örnek veriyorum pasaport işlemleri, vize işlemleri gibi, artık bunların geri dönüşünü aldıkları, tamamlandığını hissettikleri bir süreçte giriyor Başak Burçları da. Dolunay haftasında da yakın çevreleriyle ilgili, varsa kardeş ya da kuzenleriyle ilgili gündemler yaşayabilirler. Belki onlarla da bazı iletişim problemleri yaşayabilirler. Birazcık zorlu bir süreç olabilir bu konuşmalar, görüşmeler. Onları birazcık üzebilir diyebilirim. Ama bu Ekim ayından beri hali hazırda olan bir devam eden bir süreçse zaten tamamlandığını hissettikleri bir konu olacak. Yani şöyle de olabilir, sadece karşılıklı konuşma anında bir zorlanma hissetmeyebilirler. Örneğin yakın çevrelerinden herhangi bir sorunu olan, işte bu psikolojik olabilir, sağlık olabilir, maddi manevi herhangi bir sorunu olan yakınlarına da destek olabilirler. Belki hastane süreçlerinde onlara refakat edebilirler ya da onların bazı bakımlarını üstlenebilirler. Aynı zamanda bu dolunay onların alım ve satımlarını da tetikleyecek bir dolunay. Yani ticari anlaşmalar olabilir, araç alım satımları olabilir. Bunlarla ilgili süreçlerinin bir tık hızlandığını hissedebilirler aslında Başak Burçları.